18. soru. Aşağıda karşılıklı yüzlerinde bulunan sayıların çarpımı 6 olan bir küp ile bu küpün bir yüzeyine eş karelerle oluşturulmuş bir zemin verilmiştir. Bu küp şekildeki görünümündeyken tabanı A karesine konulup kaydırılmadan devrilmekte ve küp B karesinin üstünde durdurulmaktadır. Buna göre A ve B kareler arasındaki karelere temas eden yüzeylerin üzerinde bulunan sayıların çarpımı nedir diyor. Arkadaşlar burada önce şunu yazalım. Kök 3'ün karşısında arkadaşlar sonucun 6 olabilmesi için kök 12 olması lazım. Kök 2'nin karşısında kök 18 olması lazım. Burada zaten kök 6 ile bir işimiz yok arkadaşlar. Çünkü bizim bu yüzeye temas edecek olan kısımlar kök 2, kök 3, kök 2'nin karşısındaki arkadaşlar şurasını şöyle göstereyim. Kök 18. Bir de kök 3'ün karşısındaki kök 12 ile işimiz var. Kök 6 ve karşısındaki kök 6 ile bir işimiz yok arkadaşlar. Şimdi biz başlangıçta ilk devirmemizde A noktasından sonra ilk yüzeyimiz arkadaşlar kök 2 ile başlayacaktır. Bizim zaten 4 tane yüzümüz olduğu için bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzümüz var. Sırayla arkadaşlar hepsi buraya gelir. Kök 2, kök 3, sonra kök 18, sonra en alttaki kök 12 gelir. Yine başa döneceği için arkadaşlar en son kareye ne gelecektir? Kök 2 gelecektir. Bunların çarpımını istiyor bizden. Şimdi zaten şuraya baktığımızda kök 2'nin çarpımı kök 2 ile 2 yapar. Kök 3 ile kök 12'yi çarparsanız kök 36'dır. Dolayısıyla 6 yapar. Elinizde sadece ne kalıyor arkadaşlar? Kök 18 kalıyor. Onu da ayrıca çarparız. Şimdi sonuçları tekrarlıyorum. 2 çarpı 6 çarpı kök 18. 2 kere 6 12 yapar. 12 kök 18 yapar. Kök 18 arkadaşlar 3 kök 2 olarak çıkar. Onu da yine çarparsanız 36 kök 2 olarak bulmuş olursunuz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Zor bir soru değil. Sadece doğru bir çıkarımda bulunmanız gerekiyor.